Merhabalar herkese. Selamünaleyküm hanımlar. Tuba İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu renklerimle model mendilime güzel bir model hazırladım. Onun anlatımını yapacağım inşallah. E, renklerim şöyle altın başak e, ve leylak. E, altmış üç numara mor rengim var. üç yüz kırk beş numara hardal rengim. Diğer iplerimde leylak, üç yüz kırk sekiz numara soğan kabuğu rengim. Yine yüz on beş numara mavi rengim var ve yedi yüz yirmi dokuz numara yeşil rengim arkadaşlar. E, modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zil seslerini açmayı unutmayın. E, yine e, yorum ve beğeni yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden de hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi dilerseniz birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle zürafamı hazırladım. Hemen üzerinden devam edeceğim. Zürafadan bir tane yuva yaptım. Yuvamın içerisine şimdi dönüş yapıyorum. Şöyle biraz sol tarafa alıyorum. Evet. Şimdi içerisine şöyle orta boy iki tane pırpır yapacağım. Şu boyutlarda. İkinci pırpırımın tepesine düğüm atarak geçiş yapıyorum. Düğümümü birazcık şöyle sol tarafa alıyorum. Tekrar içerisine aynı şekilde altta olduğu gibi iki tane daha pırpır yapacağım. Tekrar ikinci pırpırımın tepesine düğüm atarak geçişimi yaptım. Şöyle düğümümü biraz sol tarafa alıyorum. Tekrar tepesine pırpır yapacağım.
Toplamda buraya üç tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle biraz sol tarafa doğru çeviriyorum yaptıkça. Şimdi düz bir şekilde hemen alttaki buradaki pırpırın altındaki pırpıra şuraya iniş yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle göstereyim, biraz da düzleyeyim modeli. Evet. Şimdi buraya da iniş yaptığım yere de tekrar pırpır yapacağım. Burada olduğu gibi aynı boyutlarda. Evet. Şimdi tekrar aşağı iniyorum. Yuvamın içerisine. Tekrar indiğim yere yine pırpır yapıyorum. Hemen yan taraftaki zürafaya geçerek zürafa ile devam ediyorum. Ee, yine bu modeli siyah renkli, düz renkli ya da çiçekli yazmalara, desenli yazmalara yapabilirsiniz. Tek renk siyah yazmaların kenarında çok şık duruyor. Evet. üç beş tane e, zürafa yaptım. Hatta bir tane daha yapayım. altı tane zürafa yaptım. Hemen altıncı zürafam içerisine geri dönüyorum. Yine aynı şekilde aynı boyutlarda iki tane pırpır yapıyorum. Bu modelde pırpır boylarının aynı olmasına dikkat edelim. Düğümümü de sola doğru çekiyorum yaparken. Sağa doğru eğrilebilir model. Her defasında sola doğru şöyle düzleyelim. Tekrar aynı şekilde düğümümü attım.
üç tane pırpırımı yaptım. Hemen alttaki pırpırıma iniş yapıyorum. Şöyle düz bir şekilde. Aynı yere tekrar pırpır yapıyorum, indiğim yere. Şu kenardaki pırpırla boyunun aynı olmasına dikkat ediyorum. Tekrar son kez inişimi yapıyorum. Yine iniş yaptığım yere de pırpırımı yapıyorum. Evet, şöyle elimizle düzleyelim her defasında. Pırpırlı modeller yaparken çok dağılıyor. Evet, ben bu sırayı bu şekilde tamamlayayım arkadaşlar bu yapraklarımla. Sonrasında üzerine yapacağımız model için geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım yapraklarımı. Şimdi e, renk sırasına göre ilk olarak morumu aldım. Hemen şu ortadaki pırpırımı ipimi sabitleyerek başlıyorum.
İçerisine pırpır yapacağım. Şu boylarda, çok büyük değil. Orta boy. üç ve bir tane daha yapıyorum. Evet, dört tane pırpır yaptım. Şimdi hepsini birlikte iğneme şu şekilde toplayacağım. Tekli ipimi üstten, çift ipimi alttan iki kez dolayıp çekiyorum. Buraya şu gergin bir şekilde düğüm yapıyorum. İpimi buradan keseceğim. Şu başlangıç ipimi de hemen alayım. Evet, bir tane de hardal rengimle yapayım. Ortadaki pırpırımı ipimi sabitleyeceğim. İçerisine şöyle orta boy dört tane pırpır yapıyoruz. dört tane şöyle orta boy pırpırımı yaptım. Hemen dördünü birlikte iğneme topluyorum. Tek ipimi üstten, çiftli ipimi de alttan iki kez dolayıp karşı yöne doğru çekiyorum.
Evet. Ben şöyle diğer renklerimi tamamlayayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet arkadaşlarım, modelimi şu şekilde tamamladım. Çok güzel, böyle çıtı pıtı güzel bir model çıktı ortaya. Yine böyle siyah yazmaların kenarına bu şekilde renklendirebilirsiniz. Ya da böyle desenli yapraklı yazmalara yapılacak güzel bir model. Şöyle arka yüzünden de göstereyim. Bu modelim için fiyat bilgisi verecek olursam yine bir iki yüz yirmi T L'den başlamak isterdim arkadaşlarım. Çünkü sıralı bir model. Kolay ama sıralı olduğu için iki yüz iki yüz yirmi T L'lerden başlanabilir. Tabi bu benim kendi nacizane fikrim. Siz yapma şekline göre, arasının sıklığına, uzaklığına göre fiyatı değiştirebilirsiniz. Deneyecek olanlara da şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize ben çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Hoşça kalın.